He, cam sağlam mı ki? Kenar.
Nasıl cama dayanma. Allah Allah.
<laughs> Ne bileyim ben.
Allah.
Allah Nisa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Ay.
Yarabbim tövbe.
Eyvah.
Dur biraz kafanı kaldır da şimdi.
Geriye baksana sen bir.
Orada Normal çek şeyi.
He?
Çelik o yanına.
Yeter artık.
Geriye baktım korkarsın zaten.
Ay, sanki altımıza dere koymuşum.
Ay dur aşağıları görmüyoruz. Neyse oraya bakalım derken.
Hiçbir şey gözükmüyor zaten. Durun bari şu.
Tamam.
Arkadaş korkuyor herhalde. Korkuyor musun?
Evet evet, korkuyorum.
Korkma korkma. Çamlar altımızda ya.
Benim ikinci binişim ama.
Çok güzel aşkım. Çok güzel.
İkinci mi?
Hep birinci İzmir'de binmiştim.
İzmir'deki ne olacak ne ya İzmir'deki?
Evet İzmir'de buraya geliyorduk hep.
Ay şuraya baksana.
Ay çok
Sen bak
Çok
güzel
bak doya doya
güzel.
ya.
bak sen.
Çok güzel aşkım.
Sen geriye baksana bir.
Hayır geriye falan bakmayacağım.
Aman ya Rabbim şuna bak sen bir.
Müthiş. Hadi.
Denizin üstündeki sise bak.
Sen dur bak buraya bak.
Bunlar öğrenci mi?
Nasıl? Ha, öğrenciler.
Nerede?
Pamukkale.
Hangi bölümde?
Anestezi çocuk gelişimi.
Maşallah.
Oo güzel.
Aferin. Ben de öğrenciyim orada.
Nisa kar.
Öyle mi? Orada mı çalışıyorsunuz?
Aşkım.
Orada çalışıyorum.
Bebeğim.
Aa nerede? Azıcık döneyim mi?
Güvenlik.
Çok
Şimdi iktisattayız.
Çok oldu bitireli. Kaçta bitirdi?
Oh.
Nisa o video çok güzel oldu. Nisa kaydedildi. Ay çok güzel.
Buralarda inemiyoruz değil mi?
Ne olacak?
Şu, şu yokuşta çıksak korkma gari.
Ay şurası çok güzel.
Hadi az kaldı, az kaldı.
Çek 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 kendini.
Karın yanına geldik.
Ay.
Sen oradan çeksene. Ver ben çekeyim.
Abo.
Çekse miydik ya?
Ver ben çekeyim. Keşke bot giyseydik ya.
Hmm.
Vallahi çok pişman.
Keşke
Hadi bakalım iki direk kaldı.
Haydi bakalım.
Korkma korkma.
Teyze cami Ver çekeyim.
Ay.
Abo.
Ay.
Alo.
Aa. Selfie yap oradan birer tane.
Al.
Herkes bak selfie yapıyor bak.
Oo.
yapalım.
Gerçekten.
Sen nasıl çekiyordu oğlum ya?
Ben sana çekerim.
Ay burası çok güzel. Getir de çekeyim.
Ben bir çok kişilik yaparım.
Buraya buraya şuraya bak bari.
Lan daha çok mu ya?
Şuraya bak.
Başka
Ay biz burada inebiliyor muyuz acaba? Ay ne kadar güzel ya.
Nerede?
Yapma ama dedim sana.
Buralarda bizi indiriyorlar mı?
Nasıl ineceksin ki?
Hmm, buralarda inip ay kar yağıyor burada.
Burası çok güzel ama görmen lazım. Yo yo şu anda.
Hayır yukarıdan.
Tabii ki şu an yağıyor.
Allah. Ne oluyor lan?
Oy.
Abla çok sallandı.
Aman şuna baksana sen bu uçuruma. Aman yarabbim bu ne karanlık dere gibi ya.
Nisa video çok güzel olmuş. Amca sağ olsun.
Aman tanrım.
Diyor çekmesin.
Kafanı kaldıracağım varsa da kaldır
Abi ben istedim
Gerçekten bu
biraz.
istedim.
Canım benim.
taraftan korktum ben. Gerek yok bu tarafa geçmişim ben.
Hemen giderken de Ay burası
Oo.
Yine arkamıza alacağız.
iyi. Yine görüyorsun böyle.
Böyle.
Böyle iyi.
1400 metre yayla keyfi dedi. Hoş geldiniz diyor Zolan.
Ha şurayı çek çek. Çocuğum çek ha.
1400 metre olur mu ya?
Geldik. Amcayı dur.
Anneannengillere göndereceğiz.
1400 metreymiş aşkım.
Aman yarabbim şuna bak ya.
Evet.
Ama bakın dediğim yer varmış yani burada inilecek yerler var. İnsanlar iniyor.
Keşke bot giyseydik. Ama yürüyorlar.
Ha, burayı gezersin de teleferik de var, yukarıda ineceksin canım.
Şu an neyi çektim bilmiyorum ama çekiyorum.
Şimdi inip
Ya değişik var. Vallahi alışamadım. Ha şu anda bastım. Çekiyor mu? Emine ben seni çekiyorum sen beni çekiyorsun. Nasıl oluyor bu iş? He? Gerçekten harika burası ya.
Altınız üstünüz güneş güneş.
Evet. Sevgili dostlar. Şu anda teleferikteyiz ama bizim e, Telekom'un e, Çakıroluk mevkisine geldik. Yaklaştık yani. Çakıroluk e, linkleri vardı burada. Şimdi size bunu göstereceğim. Ozan kartop oynuyor şimdi. Evet. Evet arkadaşlar. İşte şurası. Bizim arkadaşlar nöbet tuttu. Ben tutmadım ama Harun kardeşimiz burada nöbet tuttu bildiğim kadarıyla. Mustafa Türkser tuttu. Bülent tuttu. Efendim. Ozan dur ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz yer bizim Telekom'un linkleri. Evet. Çakıroluk. Çekiyor değil mi Ozan burayı? Arabayla oraya kadar gidiyor mu acaba ya? Aman ha, linklerden dolayı gidiyor ya.